Left shift yap. Ah! <laughs> Chat her zamanki gibi yardımcı. <laughs> Seni puh. Bakar. Ama onun vurması gerekiyordu artık.
Helal.
Yeter. Yeter! Yeter, niye vuramıyorum?
Adam.
Ya nasıl vuramıyorum abi? Nasıl vuramıyorum ya?
Ver bana.
Oynayacak mı? Abi.
Anladım abi.
İyi günler.
B'de ses var.
2 saniye yukarı çekiyorum, bir şey söyleyeceğim.
Hayır. Oğlum oğlum sokarım ona lan! Ona lan! Gerizekalı! Bırak peşimi.
3'te 0.
Kendini vurdu o kendini.
Mother fucking fucking place!
Kalktı değil mi o?
Yeah! Abi bir şeyler kırıldı ya. Ananı sikeyim, sandalye kırıldı.
Alkışlarım abi.
Abi sandalye kırıldı.
Nasıl becerdin onu?
Sandalyeyi yapmayı
Oha. Nereden?
Ölmem inşallah ya.
Onu nereye? Bay bay. Yemedi.
Drone'la bakıyor şu an.
Harbi misin sen ya? Ya gerçekten mi ya? Gel gel ananın amına gel, dans edelim.
Asaf.
Ya orospu çocuğu bunlar, gerçekten orospu çocuğu bunlar ya. Bu yapacağınız oyunu sikeyim ya.
Bundan sonraki ilk sağa döneceksin
Ne oluyor abi? Ne oluyor abi? Orospu çocuğu!
Ei jaksa katsoa sun.
İn lan arabadan! Salak salak şeyler yapmayın. Burada o sayı 6K'yı görmeden kıpırdamıyorum. 6K'yı görmeden kıpırdamıyorum. Herkes anneannesini taglayıp Facebook'ta paylaşsın. Mor silahım hazır. Burada vereceğim. Bay bay mı? Kapatayım ya, gideyim yani. Bay bay mı? Sen bana bay bay diyemezsin ki. Sen bana bay... Sen ayda kaç para? Benim mazotuma yetmez. Sen kime bay bay diyorsun?
<laughs>
Türkiye'ye bir şey olmaz abi.
Abi odanın öte tarafından anahtarı alıyor, tek tek deniyor bir de ya. Yaklaştırsana şunları yanına.
<laughs> Vidayı soktum. <laughs> Bayağı yükseldi yani. Korkuyorum. Yol tutucu güzel güzel. Abi yeni geldim. En son şehre varmış.
It was at this moment that Nathan knew. He fucked up.
Aa! Abi ben Shikamaru muyum şu anda?
Geldi geldi adam.
Nerede lan?
Önümde.
Oş! Ananı sikeyim! Kardeşim açmaz olaydım ya.
Hani
Ay ananın, ay ananın avradına.
Babanın kemiklerine tüküreyim, bırak beni! Vurma lan! Vurma lan! Kahretsin ya bu oyunu ya! Allah bu oyunu kahretsin ya! Bir köşeden, bir köşeden, bir de ghost çıktı ya.